45-47 merkez. Merkez silahlı saldırıya uğradım. Tekrar ediyorum silahlı saldırıya uğradım. İnce su yolu üzerindeyim. İnce su yolu üzerindeyim.
Heh. Bahar Ayan nerede? Nerede yatıyor?
Yaralı komiser.
Acilde.
Oradalar.
Heh. Ali.
Hah, buradayız baba, buradayız.
Bahar nasıl?
İyi şu an, iyi. Korkmayın.
Ameliyat falan diyorlar mı?
Yok yok abi o kadar büyük bir durum yok.
Bu iyi haber ha?
Çelik yelek sayesinde ucuz atlatmış. Acilde. Dinleniyor şu an. Biraz yara beresi var tabii.
Olsun ya burada şükür.
Verilmiş sadakası varmış.
Evet evet.
Sen bir görün istersen Rıza. Ha? Moral olur kıza.
Evet evet iyi olur iyi olur. Evet.
Ben de bir göreyim.
Gel gel.
Ee, biz buradayız selam söyleyin.
Bu gece kalıp dinlenmeni tavsiye ederim.
Evde dinlenmeyi tercih ederim.
Ama inatçıymışsın. Sana reçete yazıyorum. Merhemi günde iki kez sür. Diğeri de ağrı kesici. İhtiyaç duyarsan alırsın.
Müsait misiniz?
Evet buyurun.
Gelin Rıza baba.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Bizi korkuttun Bahar.
İyiyim baba, iyiyim.
Bakayım şuna. Ya kızım bari bu gece kalsaydın hastanede.
Gerek yok müdürüm. Hem size anlatmam gerekenler var.
Başla o zaman. Nasıl oldu bu iş?
Avukat Serpil'i Nadir Alaca'nın holdinginden çıkarken görüp peşine takıldım. Meğer ben de takip ediliyormuşum. Kadının peşinden giderken bir anda etrafımı çevirdiler. Gerisi bildiğiniz gibi felaket.
Güzel bir geceydi ne dersin?
Bence de güzeldi. Nihayet amcamla hava atabildim. Bir dahaki baloya da götüreceksin beni değil mi? Bak söz verdin.
Dur bakalım. Belki bir dahaki sefere başka bir kavalyen olur. Bana gerek kalmaz.
Vay. Şimdiden ekmeye çalışıyorsun beni. Aşk olsun amca.
Bırak şimdi. Koca kız oldun. Hep benimle mi gezeceksin? E, yok mu birileri?
Birileri derken?
Senden hoşlanan, senin de hoşlandığın birileri.
Aman amca yok tabii. Olsa sana anlatmaz mıyım?
Anlatırsın değil mi?
Söz veriyor musun?
Kapatsak artık şu konuyu. Çünkü uzadıkça ben utanıyorum. Ama hayatıma biri gelirse haberin olacak söz veriyorum. Eve de geldik zaten.
Kendine dikkat et. Aklım sende biliyorsun.
Merak etme amcacığım.
Sağ ol kardeşim eyvallah.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler tanıştırayım. Komşum ve ekip arkadaşım Cemal. Bu da amcam Nadir.
Merhaba.
Memnun oldum.
Ben de.
O halde iyi geceler size.
İyi geceler görüşürüz.
Nadir Alıcı değil mi bu?
Evet o. Sen nereden biliyorsun ki?
Sandığın kadar cahil değiliz. Arada gazete okuyorum. Nadir Alıcı. Baya baya senin amcan mı yani?
Bu çok uzun bir hikaye. Ben sana sonra anlatırım.
Şimdi anlat ya merak ettim. O adam dünya kadar zengin değil mi?
Cemal cidden yorgunum. Zaten bu topuklular da öldürdü beni.
Bu arada keşke ben de gelseymişim balaya. Çok güzel olmuşsun.
Hadi gevezelik etme ben üşüdüm.
Sana da güzel bir şey söylemeye gelmiyor.
E hadi kapıyı açsana.
Efendim Bülent Bey acil sizinle görüşmek istiyor. Siz balodayken birkaç kez aradı. Ama siz rahatsız etme dediniz diye
Uzatma. Ne olmuş onu söyle.
telefonda anlatamam dedi. Dışarıda bir yerde buluşmak istiyor.
Bir ambulans ayarlasaydık keşke Bahar'cığım ha.
Eyvallanmayın ne olur ya. O kadar da kötü değilim gerçekten. Kendim de giderdim aslında.
Allah Allah saçmalama kızım ya. Bu halde taksiye mi bindirseydik seni? Bırakacağız işte. Sus. İtiraz etme.
Laf dinle biraz Bahar. Üzme bizi. Hadi.
Hadi siz geçin arabaya ben de geliyorum Aylacığım hadi.
İyi geceler hepinize. İyi dinlen iyi.
Tamam sağ olun.
Sağ olun çocuklar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok meşgul etmeyin Rıza'yı.
Hadi Aylacığım hadi tamam tamam.
Nadir Alaca'yla daha bu gece beraberdik.
Ben bu saldırının arkasında onun olduğunu düşünüyorum Rıza Baba. Bana da öyle geliyor. Anladığım kadarıyla adamların amacı korkutmak, caydırmak falan değil. Doğrudan öldürmek için saldırmışlar. Avukat Serpil çok önemli olmalı. Polisin eline düşmesin diye büyük riske girdiler.
Kadını bugünden sonra zor buluruz. Çoktan kaçırmışlardır.
Nadir Bey bu meselenin neresinde? Bir an önce öğrenmeye bakın çocuklar tamam mı? Sabah erkenden toplanıyoruz. Hadi.
Hadi.
Polisle çatıştınız.
Adamlarımız mecbur kaldı. Neyse ki Serpil Hanım'ı kaçırmayı başardık.
Zayiat var mı?
Bir yaralımız var. Polis tek başına bir kadın memurmuş. Akıbetini bilmiyoruz.
Öldü mü kaldı mı öğrenin. Kimmiş? Hangi ekiptenmiş? Hangi şubeden? Her şeyi bilmek istiyorum. Serpil'e de söyleyin. Bundan sonra bizden uzak dursun. Bir deliğe girsin kafasını bile çıkarmasın.
Baş üstüne.
Ha bir de Bülent. Ben ne yaptıysam kimsenin gözüne batmadan yaptım. Karda yürüdüm izimi belli etmedim. O yüzden herkes beni iş adamı sanıyor. Bu gece polis balosundaydım. Düşün. İstanbul'un bir numaralı uyuşturucu tüccarına plaket verdiler. Siz ne yaptınız? Sokak ortasında polisle çatıştınız.
Size mahcubuz Nadir Bey.
Bu son olsun. Adamlarına söyle, bir sonraki hatada mahcup değil mefta olurlar.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Kendine gel ya.
Ben hatırladım seni. Gelmiştin daha önce.
Doğrudur. Şey ben Mesut'a bakmıştım yok mu?
Yok. Ne yapacak ki?
Hiç. Bugün gelir mi acaba? Bekleyeyim ben olmadı.